Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son dönemlerin fenomen ekmeği olan bulut ekmeği yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten de bulut gibi kar beyaz bir ekmeğimiz oldu. Bakınız ne kadar pofuduk, ne kadar muhteşem. Yapımı inanılmaz pratik ve çok az malzemeyle olan ekmeğin tadına doyamayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi 3 malzememiz var. Ekmeğimizin yapımına yumurtalarımızın aklarını çırpmakla başlıyoruz. Yumurta akımızı karıştırma kabımıza aldık. Bir miktar çırptık. Daha sonrasında yumurtalarımızın üzerine şekerimizi ilave ettik. O şekilde de bir miktar çırparak en son olarak nişastamızı da ilave ederek çırpma işlemine devam ediyoruz. Bakınız görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş hamurumuz kıvamını almaya başladı. Olabildiğince çırpmamız gerekmekte çünkü karıştırma kabımızı ters çevirmiş olduğumuzda hamurumuzun yere dökülmemesi gerekmekte. O kıvamı alana kadar aynı şekilde çırpma işlemine devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş katılaşmaya başlıyor. Bakınız halen akışkan bir kıvamı mevcut. Biraz daha devam ediyoruz bu şekilde. Tamamıyla katılaşana kadar aynı işleme devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bakın şu an dökülmüyor. Kıvamını aldı. Bakınız gayet güzel oldu. Şimdi yağlı kağıt serili tepsimize alıyoruz. Bu şekilde döküyoruz. Yaymamamız gerekiyor tepsiye. Olabildiğince toplu bir şekilde bulunması gerekiyor hamurumuzun. 150 derecelik ısıda ekmeğimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Bir kürdan yardımıyla ekmeğimizin pişip pişmediğini kontrol edebiliriz. Bakınız ekmeğimiz pişti. Pofuduk bir ekmek oldu. Yumuşacık. Gayet güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi sıcak sıcak. Bu görmüş olduğunuz nefis bulut ekmeği çocuklarım severek büyük bir keyifle tüketmiş bulunmaktalar. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek üzere.